Bozkırlardan, yaylalardan, kıyılardan, ovalardan, derelerden, tepelerden, Anadolu'dan geldik. Yaylalarda yiğitlerin harman oldu, güzellerin cilveleri.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bir birlikteliğimizin bize ayrılan sürenin sonuna doğru geldik. Sizlere programımızın açılışını Edirne Selimiye Camii'nin önünden yapmıştık. Kapanışımızı ise Kapıkule Gümrük Kapısı'ndan yapıyoruz. Bizler bu hafta sizler için Sıla Yolu rehberini yapmak üzere Türkiye yollarına çıkmıştık. Türkiye'ye geldik, muhteşem bir Sıla Yolu rehberi hazırladık sizlere, değil mi Ergüncüm?
Evet, Avusturya'dan yola çıktık. Macaristan, Sırbistan, Bulgaristan ve hatta Türkiye'deki bütün detayları sizler için inceledik ve bu özel çalışmayı Avrupa'daki Anadolu Programı ve Yeni Nesil Gazetesi ortaklığıyla yaptık. Ana sponsorumuz Ö M T C'ydi. Bütün verileri oradan aldık. Her hafta olduğu gibi dört hafta boyunca keyifle koltuğunuza yaslanın ve programımızı dop dolu izleyin.
Evet sevgili izleyicilerimiz, işte görüyorsunuz sponsorlarımızı. Ö M T S, Akın Seyahat Acentası, Wild Dragon, Digital Mobile, Pala Oto Tamirhanesi ve Farşule Akademi. Bize Sıla yolunda sponsorluk yapan tüm sponsorlarımıza teşekkür ediyoruz. Yine bizim hem kaptanımız, hem rehberimiz, hem dostumuz Kasım Koca kardeşimize de sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, Ergün kardeşimin dediği gibi bu hafta değil önümüzdeki haftadan itibaren Avrupa'da yaşayan tüm gurbetçi kardeşlerimize muhteşem bir Sıla yolu hazırladık. Nerede neye dikkat edeceksiniz? Yeni çıkan kanunlar, yollarda neler var hepsini bizden öğreneceksiniz. Yeni Nesil Gazetesi ve Avrupa'daki Anadolu farkıyla önümüzdeki haftadan itibaren her hafta bir ay boyunca izleyebilirsiniz. Bizler haftaya aynı gün aynı saatte yine Avrupa'daki Anadolu programımızdayız. Haftaya buluşuncaya dek işte görüyorsunuz Kapıkule Gümrük Kapısı'ndan kucak dolusu selamlar, sevgiler. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun diyorum. Akatronik, Diamant Damen Mode, Autocenter Solena, Bursa Tekstil, Doğutaş Ekskluzif, Akın Travel, Beykasrı Konakları, Özel Güven Hastanesi ve Digital Mobile'in sunduğu Ahmet Serttaş ile Avrupa'daki Anadolu sona erdi. Desteklerinden dolayı tüm sponsorlarımıza teşekkürler.